Selamlar kardeşim, bugün İnternet Cafe Simülatör'ün yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, hatırlarsanız en son ne olmuştu ben hatırlamıyorum kardeşim, siz hatırlıyorsunuz bilmiyorum. <laughs> Yani en son sekiz ay önce attığım için İnternet Cafe Simulator kardeşim. Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Valla ben bunları en son göndermiştim işe. <laughs> Bak yemekleri de yememiş şerefsizler duyuyor bak burada. Kaç para kazandınız kardeşim bakayım. <laughs> Oo kırk altı. Eyvallah, tamam dur sen biraz çalışma. Çocuk ismi ismin ne kardeşim senin?
Tek isim sahibiyim Altan.
Oğlum senin ismini ne koyacağım biliyor musun? Abdülkerim. <laughs> Anasını satayım. Abdülkerim oğlum birazdan seni işe göndereceğim, hazır ol. Karım sen kaç para kazandın? elli bir. İyidir iyidir. Sen, sen de dur kardeşim. Sen, senin adın ne olsun? <laughs> Nermin. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bu kadar kazandığınız yeter. Yani fazlası göz yorar kardeşim, anladınız mı? Nasıl desem şimdi size? <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar. <laughs> İnelim bakalım şimdi kafemiz ne yapıyor? Kaç paramız var bu arada? Anasını satayım. <laughs> dokuz yüz yetmiş dört dolarımız var lan. Oğlum ne ara bu kadar para birikti lan? Oğlum en son ben hiçbir şey hatırlamıyorum bu arada. Büyük ihtimal ben girdim. Anasını satayım. Abi ben bir şey yapmadım. Ne oluyor oğlum? Kıpırdamıyorum da niye arıyorsun ki beni? Ben ne yaptım kardeşim? Anasını sattım. Ee, bak vuramadım. Dur bir dakika. Anas. Pardon pardon abi. Lan gerizekalı. Senin yüzünden adam vurdu. Ya salak salak hareketler yapma, yanlışlıkla vurdum. Bu şerefsiz de var. <laughs> Vurma vurma. Var ya kardeşim çok güçlendik ha bu arada. Bak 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 bak. Bak full olduk ha. Dur şimdi bak yüz kırk beş puanımız varmış. Ne yapalım? Fiziksel siktir et oğlum, kafe lazım bize. Tamam. Kardeşim bir tane de yemek ver bana. Tamam mı? Aa lan öbür evsiz dilenciye ne oldu kardeşim? <laughs> Dur buna bakayım, bu ne diyor bakayım. Arkadaşım merhaba. Bir arkadaşıma yardım ettiğini duydum. Aynen öyle, bizim dayımızdır kardeşim. <laughs> Senden bir ricam var. Etrafta dolaşan yeşil yüzlü bir serseri var. Trump'tan bahsediyor kardeşim galiba. Ondan yemek istedim. Pasta yememi söyleyerek benimle dalga geçti. Oğlum bu Amerikan yanlılar. Kardeşim şerefsiz ya bu. Ya Trump'a demiyorum da. <laughs> Şimdi YouTube Amerikan kardeşim ağzımıza sıçarlar vallahi. <laughs> Ya işte hani bu karaktere diyorum ya. Bu şerefsiz ya bu. Onu benim için yenebilir misin? Yeterince güçlü değilim. Tabii ki de, tabii ki de. Yeşil suratlı adamı döv. <laughs> Nerede şimdi yeşil suratlı adam? Hemen döveyim kardeşim. Nerede bu lavuk? Aha burada. Şşş lavuk, sen bizim dayıya <laughs> şekil yapmışsın kardeşim ha. Senin yeşil suratını parçalarım lan. Anasını sattımın Hulk'u. Ee, dur dur bir dakika, arkamda arkamda duvar var. Bir dakika tüttürme kardeşim önümde. Anasını satayım. Sen Jackie Chan misin lan? Ha, bu ne yapıyor? Ya bu sen burada bu ne yap? Yayıncı mı bu? Oo, anasını satayım. <laughs> Kardeşim bunlar şerefsiz ya. Böyle para kazanıyor bunlar. Gideyim koy. Allah. <laughs> Kardeşim ben seni az önce dövdüm ama kusura bakma. <laughs> Dayı istedi de yani. Sen buraya ışınlanmışsın, teleport olmuşsun ama <laughs> yapacak bir şey yok yani. Dayı dövdüm ben bu arada adamı. To to <laughs> Çok teşekkürler, yaptığın şey benim için çok önemliydi. Tabii ki de. Yarın size çok uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir şey anladım. Eyvah. Kardeşim yarın plan yapıyor bu adam var ya, bizim bombalayacak kardeşim galiba dükkanımızı. Aa bak şimdi bak. Ha geldik şimdi zurnanın zort dediği yere. Bugün ne yapabiliriz kardeşim? Bakalım hemen. Bugün neler yapacağımı hemen size söylüyorum bak. Şimdi Zamazor'dan kardeşim bir tane çok iyi bir bilgisayar dizelim. Ben öyle düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Ben bugün bu bilgisayarı dizeceğim kardeşim. yedi bin beş yüz istiyor kardeşim. <laughs> Bunu siktir et şu an. Bunu sonra dizeceğiz biz. Halledeceğim ben. Merak etmeyin. Bunu da kapa. Şu an benim amacım, şu an benim amacım ne biliyor musunuz? Yükseltmelerden bir tane tuvalet açmak. Aa, bu arada kafeyi açalım anasını satayım. Sabahtan beri boş boş duruyor ya. Ha bu arada yapmak istediğim bir şey daha var. Onu da hemen göstereyim ben size. Ee, kardeşim neredeydi o ya? Real Estate miydi? Burada mıydı? Ha bak, kabin kafe. Kafenizin karşısındaki boş dükkanı satın alarak harika bir kabin kafe inşa edebilirsiniz. Satın aldığınız dükkanın içerisinde bilgisayarda oynuyor. Bak iki bin dolar kardeşim. Bunu alayım ben bence, ne diyorsunuz? Ama tuvaleti aldıktan sonra. Ben öyle düşünüyorum. Ben hatta yapacağım da kardeşim. Şuradan bir tane vuralım şu yavşağa. <laughs> Gelip çalacak çünkü. Oo. Marazali şey, Adanalı kapışma kardeşim. Karşılaşma. Eyvallah olsun. Boş ver abi, o salak abi millete sıkıyor. Boş ver sen onu. Kardeşim şuradan arada meyve falan da alalım diyeceğim de. Bu nasıl meyve kardeşim? Karton kağıt lan bu. <laughs> Bu dükkan sahibi nerede buranın? Ben şikayetçi olmak istiyorum kardeşim. Aa para. Ne çabuk ya, on üç dolar ne? Lavuk istemiyorum ben on üç dolar falan. Daha fazla ver. Daha fazla istiyorum. Daha fazla istiyorum.
Çalışmam lazım. Para kazanmak zorundayım.
Duvar kağıdı. Kedi değil mi benim duvar kağıdı? Bakalım. Aa kedi değil kardeşim. Neyi gönderdi? Bana ücretsiz bir saat ver, puan yükselteyim. <laughs> Vereyim kardeşim, sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Bir saat ne oğlum? Kardeşim biz zamanında var ya. Ah zamanlar zamanlar. <laughs> Anılar anılar kardeşim. Biz zamanında bir liraya kardeşim, bir T L'ye, bak bir T L. <laughs> Şu an bir T L sakız alamıyorsun bu arada.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyor.
bir T L'ye kırk beş dakika oturuyorduk internet kafede. kırk beş dakika ne demek kardeşim? Yani <laughs> üç lira bir veriyorduk. yüz yirmi dakika zaman geçmiyordu. Canımız sıkılıyordu artık internet kafede kardeşim. <laughs> üç üç buçuk lira falan. Bir de PlayStation vardı yanında. İnternet kafe büyüktü kardeşim o zaman. Anasını satayım. yetmiş dolar. Oh. İnternet kafe büyüktü o zaman. Bir oturuyorduk kardeşim PlayStation'a. Allah. <laughs> İyi misin lan? <laughs> Oğlum sıkma millete, gerizekalı bak. Şu salağa gelecekti, aptal oğlu aptal. Bir oturuyorduk PlayStation'da kardeşim. üç buçuk T L verip bir saat. Özlene özlendi özlendi özlendi.
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor.
Bu ne ışık? Asiktir. Anasını satayım. <laughs> Kardeşim. altı bölümdür daha yeni görüyorum ben bunu. Şaka mı lan bu? Ben bu lambaları diyordum niye çalışmıyor bu lambalar diye. Demek ki ışık kapalıymış. Baksanıza kardeşim nasıl duruyor. <laughs> Anasını satayım. Çok iyi lan. E artık bundan sonra çok iyi. Böyle artık takılıyoruz ışıklı mışıklı. Oo dükkan bok götürüyor kardeşim. Şunu bir temizlemek lazım dükkanı ya. Sil dükkanı. Sil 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 sil. Oo tamam. O zaman ben tuvaletimizi açıyorum bu lavuklardan sonra. Bir dakika, gidiyor mu şu an? Sen nereye gidiyorsun kanki? Gidiyor mu? Ha, sigara tüttürüp çıkıyor biliyorsun yani buradan. <laughs> Rahat bir şekilde.
Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Aptal seni aptal. Neyi vuruyorsun? Neye tekme atıyorsun? Yavşak. At bir daha, at bir daha. Ha, aynen aynen. Aynen aynen. altmış üç dolar aynen. Sen nereye gidiyorsun altmış üç dolarla yavşak? <laughs> Oo eyvallah ablacım. Oo on bir dolar. Kardeşim bunlar kalkana kadar ben hemen bir koşu gidip geleyim mi? Ya da siktir et dur, bunlar kalktıktan sonra ben giderim. Zaten kapanacak dükkan birazdan. Kaç saat kaç oluyor kardeşim? dokuz oluyor. on oldu hatta. Ne dokuz? Anasını satayım.
Dur lan şunları kabul et lan. Oğlum adamlar dakika açtırmış, ben görmüyorum bile. Par- paramı verir misiniz ya rica etsem? Paramı eyvallah, teşekkür ederim. on üç dolar al onu, tövbe estağfurullah. Kaç paramız oldu? bin iki yüz. bin üç yüz hatta. Saat kaç? Açayım hemen. Ee, yirmi üç oluyor. ikide mi kapanıyordu kafe kardeşim? ikide kapanıyordu galiba. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bakalım tuvalet bin üç yüz otuz. Şu lavuklardan biri daha verdi mi? Verdi mi? Ya da tuvalet açmasak mı şimdi? Ne diyorsunuz kardeşim? Siktir et ya tuvaleti, bir dakika. Şu boyamadan güzel bir boya yapmak istiyorum ben ya. Şunu alsam. Allah belanı vermesin. Bu ne kardeşim? <laughs> Boşu boşuna iki yüz gitti. E kalsın böyle, yapacak bir şey yok. Galatasaraylı olduk ama ben normalde Fenerliyim, bunu değiştireceğim bu arada kardeşim. Oh yüz yedi dolar. Hatta şu an değiştiriyorum ben bunu. Direkt beyaz olsa iyi olmaz mı ya? Zınk. Anasını satayım, mükemmel. İşte bu. İşte bu ya. Tavan değiştirebiliyoruz mu? Duvarlar, zemin. Heh, tavan tavan. Bir dakika şu isteği aç almam lazım. Bir dakika abicim. Hemen açıyorum isteğini. Dur şimdi dur. Zemin. Bulutlar sarmaz ya. Zemin güzel olsun böyle. Sade olsun kardeşim. Sade istiyorum.
Ne yapıyorsan onu o şekilde.
Sade. Zemin boyası. İşte bu. Mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel ötesi kardeşim. Şuranın güzelliğine bak. <laughs> Bildiğin beyaz kutu. <laughs> Çok güzel ya. Zemin artık, ay zemin diyorum. Tavan artık sonra kardeşim, sonra sonra artık yani. <laughs> Artık yeter. Abicim kalkar mısın sen de rica etsem? Saat dört oluyor. Gideyim ben de uyuyayım, evime gideyim. <laughs> Kalkar mısın? Bak elektrikler. Aa bak gitti kardeşim. <laughs> Ne oldu bu? Kapandı dükkan ya. Elektrikleri de kapatalım. Bana verir misin paramı? Eyvallah. Teşekkür ederim. otuz beş dolar. Kapatalım şunu. İçeride kalıyordum az kalsın. Gidelim bu uyuyalım. Hatta şuna bir tane yapıştıralım gerizekalı. Şuradan da bir tane yemek yiyelim. Hatta bir dakika kardeşim. Ondan önce şuradan bir tane zopa alalım. Al şunu. Şunu şuraya koy. Tamam mı? Kaç paramız var şu an? Anasını satayım. dokuz yüz dolarımız kaldı oğlum. Ama halledeceğim. Az siktir dur bir dakika kardeşim. Şimdi gidelim uyuyalım da şu dayıya bir gidelim lan. Dayı belki <laughs> para mara verir bize. Bakayım ne yapacak. Hatta kardeşim şunları da işe gönderelim. Buradan da para gelir. Sen job. Git kardeşim işe. Sen de işe git. Uyuyalım. Biraz uyuyalım. <laughs> Dörde kadar çalıştık. Bir zahmet uyuyalım. Gel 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 gel. Tamam. Hemen ben gideyim kardeşim dayının yanına. Döneceğim size. <laughs> Aha kardeşim geldik dayının yanına. Ne yapacaksın şimdi? Merhaba dostum. Üst düzey bir cihaz üzerinde çalışıyorum. Bittiğinde harika olacak. O U S B belleği benim için Tesla şirketinin müdürüne verir misin? <laughs> Beyaz bir smoking giyiyor. <laughs> Tesla. <laughs> Anasını satayım ya. Allah! Pardon kardeşim pardon. Koştuğum için kusura bakma. Herkes koşuyor, ben koşunca gel. <laughs> Kusura bakma kardeşim. Nerede bu Alon? İlhan Musk nerede kardeşim? Oğlum adam nerede? Ha burada. Abicim selamünaleyküm. Sana U S B vermem lazım bir tane. Buyur. Heh, verdim. Bu ne yapacak kardeşim? Bu bir plan yapıyor ama. <laughs> Nerede bu lavuk? Ha orada. Ağzına sıçarım ha gerizekalı. Oh. Teşekkürler dostum bu arada. <laughs> Arada bir uğra harika planlarım var. Eyvallah beş yüz dolar verdi. Kaç paramız oldu? Allah pardon S C'ye bastım. bin dört yüz. İyidir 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 iyidir. Bence şu an para biriktirip, hatta ben şu an açıyorum kardeşim. Bir dakika bir dakika çık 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 çık. Daha şeyi açmadık. Kardeşim istiyorsanız ben biraz para biriktireyim. Hemen döneyim. Ne diyorsunuz? <laughs> Bence mantıklı. Hemen geleceğim kardeşim, hiç merak etmeyin. Bir beş altı bin lira biriktireyim. Geldim kardeşim şimdi. En iyisi ben. <laughs> Çok zor kardeşim, kasılmıyor para. <laughs> Anasını satayım bak.
Daha yeni iki bin iki yüz para biriktirdim. Yani harbiden çok az veriyor. Ben en iyisi dediğim gibi şuradan bunu alayım. Bak zınk al kardeşim. Aldım. Tamam. İzle şimdi bak. Kapat şunu. Aç şunu da. Hemen geliyorum beyler, bekleyin. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun dükkanımız. Bak kasa burada, tamam mı? Aha bak anasını satayım. Kabin koymak lazım lan, değil mi? Doğru lan. Ben dur bakayım kabin kaça koyuluyor? <laughs> Bir tane kabin koyayım da bari. iki bin. Allah yangın çıktı. <laughs> Anasını satayım. Yangın var. Hangi aptal açtı salak salak şeyler. Virüs kaptı bilgisayar ya. Ya Trump Allah belanı versin kardeşim. Her şeyin zararı ya. Lanet pislik ya. Bu kadar da olmaz kardeşim ya. Dur bari ben şu evsizin yanına gideyim de. <laughs> Ondan para mara yok mu kardeşim? Evsiz para yok mu? Anasını satayım, bitti para ya. Ama en azından kabin kafeyi açtık kardeşim, sıkıntı yok. Oğlum bu dükkan ne oldu bu dükkana? Bok götürüyor kardeşim bu dükkan.
Bu dükkanın hali ya.
Anası alamış dükkanı. Ya kardeşim ben var ya bu çöplere atan harbi anasını şimdi var ya. Tövbe yarabbi ya. Bir de direkt kalkmayın kardeşim, oturun biraz. kırk dört dolar ne ya? Hemen açıyorum ablacığım, hemen açıyorum. Hemen açıyorum. Hemen şu bir dakika. Real Estate'yi kapatıyorum. Açtım ablacığım. Seninkini de açtım. Çok garip kelimeler oluyor ama. Trump. Al, oo eyvallah kardeşim. Ben dedim az para vereceğim de bak gidiyor bak. Nereye gidiyorsun? Sen şu an nereye gidiyorsun mesela kardeşim? Çıkıp gidebileceğini falan mı zannediyorsun yavşak? Üste bir de baga giriyor. Şey işareti de çıkmıyor. Aha evsiz ile konuş. Aa, konuşayım kardeşim. <laughs> Allah yeni görev geldi. Mission Mission Impossible kardeşim. Ablacığım param verir misin rica etsem? Gitmezsen sevinirim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eyvallah. on iki dolar on iki dolardır. Allah belanı versin senin bu arada. Şuraya süpürme, hemen evsizle konuşmaya gidiyorum. Saat ikiyi geçti kardeşim. Şunu da alayım hemen. Bir dakika abicim. Şunu almak istiyorum ben. Heh, şunu. Şunu süpürebilir miyim? Eyvallah. At şunu. At şunu. Saat kaç? iki. Kapat kafayı. Gidelim uyuyalım ben. Elektrik açık kalsın, bir şey olmaz. Bakalım kumbarada otuz iki dolar çok iyi. Kapat şunu. Evsiz nerede? Aha evsiz burada. Buyur kardeşim. Ne var? Bu harika bir haber. Cihaz Cihaz üzerinde çalışmaya geri dönebilirim. bin dolar. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun kardeşim. Kaç paramız oldu? bin dört yüz. Hemen iki bin biriktirip bir tane daha kabin kafe açıyorum kardeşim. Biraz daha para kasacağım şimdi. Bekleyin.
One hour later.
Ben birinci kata inmek istiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hemen yemek yiyelim. Ya kardeşim bin dört yüz var da işte yapacak bir şey yok. Bu arada çanta da alalım kardeşim. İki tane yerimiz var. Unutmayalım onu. Şuradan üç tane hot dog gömeyim ben. Tamam eyvallah. Aç değilim kardeşim. Evet biliyorum. Görüyorum ben de. <laughs> Salak değilim yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Merhabalar merhabalar, hoş geldiniz. Hemen internet kafemiz açılmıştır. E, oo dayı yeni görevin ne? <laughs> Hocam cihazın tasarımını bitirdim ama güç reaktörü çok pahalı. yirmi beş bin dolara ihtiyacım var. Eğer parayı bulabilirsen cihazı yarın bitirmiş olacağım. <laughs> Sen şaka falan yapıyorsun galiba dayıcım. <laughs> yirmi beş bin dolar, sen bu hayatında gördün mü hiç o kadar toplu parayı? <laughs> Benden yirmi beş bin dolar istiyorsun. Oğlum taşak mı geçiyor bu dayı bizde? Bak ben açım kardeşim, ağzım kokuyor açlıktan. Bin üç yüz dolarım var. yirmi beş, yirmi beş bin doları sana mı vereceğim bir de? Dur ya siktir et, ona sonra gideriz kardeşim, yapacak bir şey yok. Kardeşim en iyisi ne yapalım biliyor musun şu an?
İzle. Zaman zordan bir tane daha bilgisayar patlattık bu arada. Ne diyorsunuz? Şunları kapat. Bunları en son alalım.
Two hours later.
İki tane şey tamam. Alalım kardeşim. Anasını satayım. iki bin dolar tutuyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. İki tane masa dizmek için yapacak bir şey yok kardeşim. Parayı alayım mıyım? Eyvallah. on yedi dolar, Allah belanı versin. Acil bana şey lazım şu an. <laughs> Neydi onun adı? iki bin dolar lazım kardeşim. Harbi iki bin dolar lazım. Hatta bir bakalım. Lan bir çekil gerizekalı. Hatta bakalım kardeşim şuradan. Bakalım şeye bakalım. Neydi? Kasa açalım. <laughs> Skin case. yüz dolar bak. Tık. Hadi lütfen bıçak çıksın. Zınk. Ağzına sıçayım, zarardayız kardeşim. Bir tane daha. Tık. Allah belanı versin, gene zarardayız. Anasını satayım. Uuu, bin sekiz yüz. <laughs> Anasını satayım kardeşim, paralara bak paralara. E alıyorum ben o zaman bunları. Zınk. Yetersiz bakayım mı?
Dolandırıldım da.
altmış dört. Hay.
Anasını satayım ya.
Yok, ben daha fazla oynamak istemiyorum kardeşim. Vazgeçtim. Bir düşündüm de oynayayım mı bir tane daha diye. Kardeşim iki bin dolarımız var. Şu dayıdan da biraz para alalım. E Allah belanı kardeşim, oynayacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Mecbur oynayacağız. Hadi lan, hadi lan bir iki yüz. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Of. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kardeşim parayı vurduk ya. İki tane daha bilgisayar geldik. Onlardan da para gelecek şimdi. Uf kardeşim. Parayı vuracağız ya. Hemen şuraya bir tane kabin kafe açacağım bu arada. O iki taneyi kurduktan sonra. Sonra videoyu zıngıldatacağım kardeşim. Sonlandıracağım. Daha anasının şeyi, daha ne yapayım kardeşim. Hatta tuvalet de açacağım lan bu bölüm. İzle kardeşim. <laughs> İki bilgisayar artı bir tane kabin kafe artı bir de tuvalet kardeşim. Ben daha ne yapayım ya. <laughs> Daha ne yapayım kardeşim ben. <laughs> yirmi yedi dolar. Çok pahalı. <laughs> Gayet teşekkür ederim. Aa gelmiş. Allah! Lan ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs> Mallarımız geldi. Mallar geldi kardeşim. Eyvallah olsun. Şunlara şunlar kardeşim. Bir çekilir misiniz rica etsem? Bak sıkıştım şu an ben. <laughs> Teşekkür ederim. Anasını satayım, ben yanlış almışım. Ağzına sıçayım. Yanlış almışım. Konsol tablet almışım. Ben böyle oyunun anasını, avradını, lanet olsun böyle oyuna. Gideyim satayım var bunları, anasını satayım. Hemen şunları satıp geleyim. Anasını sattığımın geri zekalısı. Kardeşim. Oh tamam tamam, iyi iyi, güzel güzel. altı yüz dolar en azından tuttu. Bu arada kardeşim bir bakalım bir dakika. Bir tane daha lamba alabiliriz aslında ya. Heh, lamba. Ne yapabiliriz? Güzel bir lamba çözelim ya, ne diyorsunuz? Oh bu kadar da pahalı değil. Şundan alsak iki tane, ne diyorsunuz? Ya da şundan iki tane alalım yine. Koyalım kardeşim, yapacak bir şey yok. Şunları da getirir misin ya sana zahmet? Deveci lavuk. <laughs> Heh. Allah. Eyvallah reis, eyvallah. O deve yoruyor deve, şerefsiz yavşak. Kaç kilo şey getirdi bak şuna. Acaba tuvaletten para alacağız mı? Bence tuvaletten de bir beş dolar almalıyız kardeşim. <laughs> Giriş ücreti olarak. Ablacım eyvallah yirmi altı dolar için teşekkür ederim. Bu kafenin anasını şimdi bak kirlenip duruyor oğlum, bu ne ya? Az önce temizledim buraları. Eyvallah. Bak lavuk hala yirmi beş bin dolar istiyor. Şaka gibi kardeşim ya. Ya yirmi beş bin dolar ne demek ya? Ulan ben de oyunun başındayım lan.
altıncı bölümdeyiz daha. Ben daha toplu yirmi beş dolar, yirmi beş bin dolar görmedim. Ben yirmi beş dolar diyordum az kalsın. <laughs> Böyle saçmalık olabilir mi ya? Hemen şunu da açayım. Kardeşim saat, şaat. Kaç oldu saat? yirmi iki, yirmi iki. Ne, ne bakıyorsun lan? Oğlum bu niye bana bakıyor? Hayırdır kardeşim? Oğlum bu niye bana bakıyor? <laughs> Sorun ne? Hayırdır birader?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Bu adam beni kesiyor kardeşim. Bu adam bana suikast düzenleyecek büyük ihtimal. Oğlum bana niye bakıyorsun sen şu an? Sen salak mısın? <laughs> Tamam hadi kusura bakma. <laughs> Tamam ben suçluyum hadi. Şunu alayım da bari, dur bir dakika masayı koyalım kardeşim. Allah masayı fırlattım yanlışlıkla. Paraları alalım. Paraları alalım. Ben konuşamıyorum. Dayı bak sen çok bakıyorsun bana. <laughs> Haberin olsun yani, kötü şeyler olacak ben sana diyorum. Her an kavga çıkabilir yani. Burada bak bekliyor oğlum adam, lavuk lan bu. <laughs> Niye burada bakıyor oğlum bu adam bana? Adam bana kuruldu kardeşim. Tamam şimdi şunu da şuraya zıngıldatalım. Tık. Anasını satayım. Kardeşim hani kapatsak ne olur? Allah adam. <laughs> Adam ikiye bölündü. <laughs> Tamam bunu da getir. Şu mouse'ları da alabilir miyim? Hatta direkt uğraşmayayım. Şunu şuraya koy. Şunu da al. Şunu da şuraya koy. Bir tane lamba al. Tamam. Bir lambayı da şuraya koyuyorum. Ne diyorsunuz kardeşim? Tık. Bundan böyle gelirse zınk. Bir dakika şöyle araya gireyim ben. Bunun tam arasında işte aynen tamam. Öbür bir dakika şunların şeyini koyayım. Şunu da koyarsak mükemmel olacak. Ve tamam bu tamam. Hemen şunu da tamamlayalım. Bunu da zıngıllattık. Mükemmel kardeşim. İnternet kafemiz var ya. Fenasal bir şey oldu ya. Gidelim hemen bir uyuyalım. Aa, yağmur yağıyor. Acıktık bu arada. Şuradan bir iki tane yemek patlatalım. Hatta gidelim bizim karıyla. <laughs> Ya karı da çok şey oldu ama. Bizim karımızla, eşimizle, çocuğumuzdan da paralarımızı alalım. <laughs> Suriyeli mülteci gibi çalıştırıyoruz kardeşim insanları, şaka gibi ya. Çok detone oluyorum bu aralar ya. Tamam oğlum şu an ben hayal dünyasında mı çıkıyorum kardeşim? <laughs> Hayal evreninde mi çıkıyorum yukarı doğru? Bir dakika dur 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 dur. Şey ne oldu kardeşim? Mahmut'a ne oldu? Mahmut muydu bunun ismi? Mahmut iyi misin lan? <laughs> Allah. <laughs> Selamünaleyküm. Yemeğiniz var mı? Yemeği doldurayım da şuraya. Bu lavuklar şey yapmasın kardeşim. yetmiş altı var. Take the money. İşi durdur. Sen kaç para? yüz seksen iki. İşi durdur. Biraz moralini yükselsin. Hemen kaydedeyim. Uyuyalım. Tamam. Hemen internet kafeye gidip geliyorum kardeşim. Geldim kardeşim şimdi internet kafeye. Allah. <laughs> Şemsettin kafe. <laughs> Şemsettin. İki tane Şemsettin kafemiz var artık kardeşim. Hemen kafemizi açalım. Tamam mı? Tuvaleti açıyorum. Kabin kafeyi bir tane zıngıldatıyorum kardeşim. Devamında artık öbür bölüme artık yapacak bir şey yok. <laughs> Şunların da hemen parasını yükseltelim. Arada şuradan kahve yapmak lazım da. <laughs> Nasıl olsa aşçı yapacak kardeşim. Rahat olabilirsiniz. Sıkıntı yok. Oo kırk iki dolar. Ne yapacaktık? Tuvaleti açacaktık bir de. He, tam kabini. <laughs> Arada duruyor kardeşim beynim benim, kusura bakmayın. Oo elli dolar da buradan. Kaç paramız var? dört yüz seksen. Oo altmış dolar da buradan, çok iyi. Hemen şu boss masaları da yükseltelim. Boss masaları buzlu. Tamam şimdi şu istekleri de açalım. Kaç? yetmiş verir en az. elli idare eder. Bahşişli kaç var? on dolar da burada var. Çok iyi. yedi yüz yirmi dolar. Kardeşim bugün yapamayacağız büyük ihtimal. <laughs> Hatta ben biraz para kasıp mı gelsem şu an ya? Ne diyorsunuz? Bence para kasıp geleyim şu an. Geldim kardeşim şimdi. Bir bin iki yüz dolar falan kastım bak. Gene gidiyor <laughs> kardeşim bu lavuk ya bunlar. <laughs> Ya illa ya sarı arı kıyafetini giyinmişsin bir de. Dombili şişko. Ee, aslında bak Bugün büyük ihtimal bitireceğim burada videoyu kardeşim. Şu tuvaleti aldıktan sonra. Diğer bölüm videoya başlamadan önce, yani sekizinci bölümde videoya başlamadan önce ben bayağı bir para kasacağım kardeşim tek başımayken. Tamam mı? O da <laughs> büyük ihtimal bir yedi sekiz ay sonra falan atarım yine o videoyu da. Bayağı bir para kasacağım yani, haberiniz olsun. Ondan sonra direkt alacağım yani her şeyi. O yüksek bilgisayarı alacağım, emin olun. Hoş geldin, hoş geldin lavuk. Sen yine bir şeyler çalacaksın. Kardeşim bu salak hırsızları vurmuyor. Gidip bombacıyı vuruyor, şaka gibi kardeşim ya. Bak köpek kovalıyor bak lavuk. <laughs> Şaka gibi ya. Oh anasını satayım, bu ne oğlum? Saat kaç bu arada? Bir oluyor kardeşim. Ne oluyor bir şey? Elektriklerde bir şey oluyor ya. <laughs> Aa, ne oldu kardeşim ya? <laughs> Bir gitti elektrikler gitti maalesef, kusura bakmayın. Ben siz bana verin paralarınızı. Eyvallah eyvallah eyvallah. Kaç paramız oldu? bin beş yüz. İtekleme kardeşim beni. Sen de ver. Eyvallah. O zaman geldi kardeşim. Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Anasını satayım, niye bilgisayarı kapattım ben? <laughs> Kapat şunu, insanlar gelmesin ya. O zaman alıyorum. Zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Ne diyorsunuz kardeşim? Artık bir tuvaletimiz var. O zaman tuvaletimiz hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Evet, bakıyoruz tuvaletimize. Anasını satayım ya. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun kardeşim. Artık bir tuvaletimiz var. Oo tamam, sıçtık kardeşim tuvaletimize. İlk sıçışımızı da gerçekleştirdik. Mükemmel. Daha ne isterim yaradandan. Çok iyi. Artık tuvaletimiz de var. Bu kadar kardeşim video. <laughs> Daha ne yapayım kardeşim bak. Allah ne oluyor? Ne oluyor oğlum, bu ne? Tövbe estağfurullah. Ay, demek ki ikisinin elektriği bağlı kardeşim birbirine. Tamam, bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Ayağınıza sağlık. Ellerinize de sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum.